Marina Ataköy Mado, enfes lezzetleri, renkli ambiyansı ve güler yüzlü personeliyle Marina'nın en çok tercih edilen mekanlarından birisi.
Marina Ataköy Mado'dayız. Mado enfes tatlı çeşitleri, güzel kahveleri ve birçok güzel yemeğiyle sizlere hizmet vermeye devam ediyor. Sizler de bu güzel hizmetten yararlanmak istiyorsanız Marina Ataköy Mado'ya uğramadan geçmeyiniz.
Taze ürünleriyle eşsiz tatlara imza atan Mado'da yemek, tatlı ve kahveye dair damak tadınıza hitap edecek her türlü ürünü bulabileceksiniz.
Yerimiz e, denize sıfır. <laughs> Gerçekten güzel bir yerdeyiz biz. Bütün madolara bakarak bizimkisi biraz daha böyle e, sirkülasyon olarak, insan olarak akımın tam noktası bence. Yani e, müşteri potansiyeli olarak da e, İstanbul'dan, karşıdan, Anadolu yakasından özellikle bize gelen müşterilerimiz var mesela. Yani illa bu Ataköy Mado'yu seven, benimseyen müşterilerimiz var. İnsanların bize verdiği iletişimden yani sevdiklerini, yer olarak benimsediklerini, Mado'yu isim olarak tabii ki herkes biliyor, bir sürü bayisi var ama Ataköy başka yani Marina. Yöresel çok güzel bir kahvaltımız vardır, Maraş'tan gelir. Bizim ürünlerimiz zaten hep Maraş'tan gelir. Peynirlerimiz, sütlerimiz, yani zaten keçi sütü, her şeyde keçi sütü, dondurmalarımız, salebimiz, sıcak çikolatalarımız. Farklı bir lezzet.
Mado enfes köy kahvaltısıyla meşhur. Burada gördüğünüz üzere balı, tereyağı, e, su böreği ve e, yumurtası, sucuğu, daha birçok çeşit var. Çok da enfes görünüyor. Sizler için şimdi su böreğinden tadacağım.
Müthiş, hakikaten lezzeti inanılmaz.
Mado dondurmadır aslında. Keçi sütüyle yapılmakta. Tatlılarımız hepsi Maraş'tan özel yapılıp tırlarla burada şubelere dağıtılır. Haftanın belirli günlerinde siparişlerimiz olur.
Mado serüveni Kahramanmaraş kesme dondurmasıyla başlamış ve bir dünya markası haline dönüşmüş. Sadece dondurma değil, tatlılarıyla da göz dolduran Mado, misafirlerine Marina Ataköy'de leziz alternatifler sunuyor. Yıllardır tadından ve kalitesinden ödün vermeyen Mado, sosyalleşmeniz ve keyifli vakit geçirmeniz için de iyi bir seçenek.
Mado'nun dondurmaları çok meşhur. Hepimiz biliyoruz. Ama keçi sütünden yapıldığını muhtemelen bilmiyordunuz. Burada dondurmanın birçok leziz çeşidini bulabileceksiniz. Cevizli, kavunlu, kestaneli, karamelli, çikolatalı, sade, sakızlı ve daha sayamayacağımız kadar birçok çeşit var.
Giriş kapımızdan yani hesabı ödeyip müşteriyi en son güler yüzümüzle uğurlayana kadar sürekli iletişim halindeyiz. Yani bizim için söyledikleri zaten çok önemli. Hiçbir eleştiriyi biz kabul etmemezlik gibi ya da ne bileyim farklı bir şey asla olmaz. Yani bizi tercih etmelerin birçok sebebi tabii ki Mado ilk önce. Ama daha sonra dediğim gibi sunulan hizmet, verilen damak lezzeti hepsi birbirine bağlantılı.
Siz de taptaze, mükemmel lezzetlere tanıklık etmek istiyorsanız Marina Ataköy Mado'ya uğramadan geçmeyin.